Bir e, oyun inceleme videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Minecraft. Minecraft e, iki bin on yılında çıkmış bir oyun. Beta sürümü halinde ve iki bin on yılında satışa sunulmuş bir oyun. iki bin on bir yılında ise e, full sürümü kullanıcılara dağıtılmakta. iki bin on yılından e, itibaren e, bütün platformlarda toplamda dokuz milyon e, kopya satarak belki de e, bir şirkete bağımlı olmadan e, bir oyun firmasının, küçük bir oyun firmasının çok büyük işler yapacağını da kanıtlamış bir oyun e, Minecraft. Minecraft'ın toplam üç tane modu var. E, bunlardan bir tanesi Survival, ikincisi Creative, üçüncüsü de Hardcore mod. E, Survival mod anlatacağım ilk konu. Survival mod e, en basit haliyle oyunun kendisi. E, karakteriniz var. Bu karakterle e, oyunun konusu temel olarak yok. E, yapmaya çalıştığınız şey, isterseniz kendi kalenizi inşa edersiniz, isterseniz oyundaki farklı e, bölgelere, farklı dünyalara gidip bu dünyalardaki bossları kesmeye çalışırsınız. The End ve Nether gibi. E, isterseniz de sadece kedi köpek beslersiniz, takılırsınız. Hani oyunun e, sandbox olmasının nedeni, bu oyunun bu kadar tutmasının nedeni temel bir konusunun olmaması. İkinci mod Creative Mod. Creative Mod'da e, ölmek diye bir şey yok. Uçabilirsiniz, sınırsız canınız var ve en güzel özelliklerinden bir tanesi de bu modun e, inventory'nizde, yani sizin elinizdeki e, eşyaların hepsi, bütün, daha doğrusu bütün e, oyunda bulunabilecek bütün itemların hepsi sizin inventory'nizde var. Bu Creative modun zaten isminden de anlaşılacağı gibi e, temel amacı sadece ve sadece farklı ve güzel şeyler ortaya çıkartmak. E, üçüncü e, ve yeni eklenen modlardan bir tanesi de Hardcore mod. Hardcore mod temel olarak survival, survival modun aynısı. Tek farkı Survival modda Peaceful, Easy, Medium ve Hard olarak e, dört tane seviye seçebiliyorsunuz. Hardcore modda e, bu oyun hard'a kilitlenmiş durumda ve bir kere ölmeniz halinde e, bir daha bu oyunu oynayamıyorsunuz. Yani yeni bir dünya yaratıp sıfırdan başlamanız gerekiyor. Yaptığınız her şeyde kaybetmiş oluyorsunuz. E, oyundan bahsetmek gerekirse oyun e, üç boyutlu ve kutulardan oluşan bir şey. Yani temel olarak e, yaratacağınız ve yaratılmış olan her şey e, kare şeklinde. E, dağlar dersiniz, çöller dersiniz, okyanus dersiniz. Bunların hepsi e, birer kareden oluşmakta. Ama tabii e, oyunu bu kötü olduğu anlamına gelmiyor kesinlikle. Oyunun grafikleri gerçekten güzel. Tabii bir E, Battlefield üç, Medal of Honor e, ya da yeni çıkacak Tomb Raider oyunu gibi beklemeyin. Bu oyunun tabii bu amacı değil. E, ama yine de çok güzel bir oyun. Bunun dışında e, sadece single player olan bir oyun değil bu Minecraft. Bu oyun tamamen multiplayer üzerinden de oynanabilen, insanların sunucu açabileceği, sunucularda e, bin bir çeşit şey yapılabileceği bir oyun. İsterseniz roleplay tarzı, rol yapma tarzı bir sunucuya giriyorsunuz. İsterseniz P V P yani e, kapışmak için bir sunucuya giriyorsunuz. Ya da sadece bina yaratmak, çöl yaratmak için bir sunucuya girebiliyorsunuz. E, çok çeşitli ve çok farklı sunucularda e, mevcut bu oyunda. E, bunun dışında söylenebilecek bazı şeyler, bu oyunun en güzel özelliklerinden bir tanesi Mount and Blade gibi kullanıcıların bu oyuna ekleme yapabilme imkanı var. Yani ben grafik tasarımcıyım diyelim. Minecraft için bu kutuların tarzı için farklı tasarımlar üretebiliyorum ve farklı tarzları ben, e, oyunculara sunabiliyorum. Minecraft kitlesi çok büyük, gerçekten çok büyük. Yardım istediğiniz zaman, sorunuz olduğu zaman ya da oyununuzu değiştirmek istediğiniz zaman bunları yapmanız, e, çok kolay. Bunun yanı sıra oyun çok pahalı değil, yirmi euro. Hani başta ulan böyle bir oyuna niye yirmi euro, e, euro vereyim diyebilirsiniz tabi. Ancak oyunu, e, gördüğünüzdeki birazdan size etrafı da göstereceğim bu videoda. Gerçekten bu, e, oyunun bu yirmi euroyu hak ettiğini göreceksiniz. Ki şöyle güzel bir avantaj da var bu yirmi euronun içinde. Mesela bir oyunu alırsınız, oyunun expansion pack'i çıkar, downloadable content çıkar. Buna ekstra para ödemek zorunda kalırsınız. Minecraft'ta bu daha olmadı ki bu oyun, e, yaklaşık iki bin on senesinden beri var. iki bin dokuz senesinden beri hatta. Bu da, e, vereceğiniz yirmi euroyu hani bir on sene sonra bile oynayabileceğiniz bir oyun anlamına geliyor bu. Oyun dinamiklerinden bahsedeyim. Oyun sadece, e, buraya kutuyu koyayım, buraya kutuyu koyayım, ondan sonra da rahatım ile bitmiyor. Oyunda çok farklı sistemler var. Oyunda elektrik sistemi var. Oyunda pis-, e, piston sistemi var. Yani en basit haliyle isterseniz bir kale yapıp kalenin, e, kapısını büyük, e, normalde gerçek hayatta demirden olan kapısını siz tahtadan ve pistonlarla tek bir, e, düğmeyle açıp kapatabilme imkanınız var. Ki bu da, e, oyunun en güzel, en zevkli şeylerinden bir tanesi pistonları ve, e, redstone'u kullanmak, yani elektriği kullanmak bir yerde.
Oyunda tabi yeni e, update'lerle birlikte çok fazla N P C eklendi. Birkaç N P C'den bahsedeyim size. Üç tür e, N P C var. Bir tanesi pasif N P C'ler. Size asla saldırmaz bunlar. Bir tanesi e, saldırgan ama saldırgan olduğu halde pasif N P C'ler. Bunlar da siz onlara saldırmadığınız sürece size saldırmazlar. Ve son olarak da saldırgan N P C'ler. Saldırganlara örnek olarak Creeper'ları, Skeleton'ları ve zombileri verebiliriz. Ee, tabi Spider da buna eklenebilir. Bunun dışında e, yarı saldırgan diyebileceğim N P C'ler sadece saldırmanız durumunda size geri saldırır. Ki şöyle bir durum var tabi. Ee, siz ölmeden de bunlar asla durmaz. Buna örnek de zombi, e, pigman verilebilir. Saldırgan olmayan pasif N P C'ler ise e, örnek olarak kedi olabilir, domuz olabilir, inek olabilir. E, dediğim gibi bunlar N P C'lere örnek. Oyunun dinamikleri hakkında biraz daha konuşmak gerekirse, oyun sadece e, bina yapayım, kendime çok güzel bir bina yapayım, onun içinde mutlu mesut yaşayayımdan geçmiyor ne yazık ki. Ee, örneğin siz oyunu tam anlamıyla oynuyorsunuz. O zaman e, sizin yemeğe ihtiyacınız var. Bu yemeği tavuktan karşılayabilirsiniz, e, domuzdan karşılayabilirsiniz ya da inekten karşılayabilirsiniz. Ya da inekten süt alıp e, ekmek yapıp bunları karıştırıp pasta yapabilirsiniz. Ya da tahta kesip a, e, ormanda bir odun kesip bunu workbench'inizde tahta yapıp tahta yaptıktan sonra da e, bunu Allah Allah tahta yaptıktan sonra da bunu e, bir kapıya dönüştürebilirsiniz. Yani e, bu oyunun işte dediğim gibi en güzel özellikleri yaratıcılığınızın sınırına kalmış yapabileceğiniz her şey. Eğer ki yeterince yaratıcıysanız bu oyunda neredeyse her şeyi yapmak mümkün. Ayrıca eklenebilecek başka bir şey var mı diye düşünüyorum. Ne yazık ki yok. Ama dediğim gibi oyunda yapılabilecek şeyler çok. Destek alabileceğiniz şeyler, insanlar sayısız ve e, eğer ben single player oynamak istemiyorum diyorsanız online oynayabileceğiniz sunucuların sayısı binlerce. Şimdi ben birazdan oyuna geçeceğim. Oyun görüntülerini size göstereceğim.
E, bunun dışında sorunuz, e, yorumunuz varsa lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına e, bu sorularınızı yazmayı unutmayın. Eğer e, videomuzu beğen, beğeni ve takip etmek isterseniz e, videonun şu an sol üst köşesindeki beni takip et butonuna bir kere tıklamanız sizi e, bu kanalımızı takip etmenizi sağlayacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.